Tuba Büyüküstün'e en anlamlı doğum günü hediyesi. Bakın nereden geldi? Ünlü oyuncu Tuba Büyüküstün beş Temmuz bin dokuz yüz seksen iki doğumlu. kırk yaşına girmeye hazırlanan oyuncuya ülkenin bir ucundan çok anlamlı bir hediye geldi. Şu sıralar Netflix'te yayınlanacak olan yeni dizisi Zeytin Ağacı'nın heyecanını yaşayan Büyüküstün, erken doğum günü hediyesiyle çok mutlu oldu. Oyuncuya beklemediği sürpriz Şanlıurfalı hayranlarından geldi. Tuba Büyüküstün doğum gününe beş gün kala aldığı bu hediyeyle birlikte duygusal anlar yaşadı. Hayranları kendisine öyle bir sürpriz yapmıştı ki aldığı tüm hediyelerin yanında manevi değeri yüksek bu hediyeye oyuncuya hem sevindirdi hem de çok duygulandırdı. Tuba Büyüküstün adına Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde bulunan Güllabibey İlkokulu'na bir oyun evi kuruldu. Hayranları, sevenleri tarafından organize edilen bu hediye oyuncunun hayatında özel bir yer tutacak. Gelen bu sürpriz hediye karşısında çok duygulanan oyuncu, oyun evinin açılışı sırasında orada olamasa da online olarak bu özel güne katıldı. Adına bir de pasta kesilen oyuncu canlı bağlantı ile oyun evinin açılışına katkıda bulundu. Duygusal anların yaşandığı açılışta oyuncunun bir fotoğrafının bulunduğu ve üzerinde Happy Birthday Tuba Büyüküstün yazılı.